Bugün Mart'ın 22'si günlerden cumartesi, sabah saat 8. Erkenden tarlamıza geldik. Bakla ekmiştik biliyorsunuz daha önceki videolarda. Fazla ilgilenemediğimiz için otlar büyümüş. Onlara çapa yapacağız. Aynı şekilde kuyumuzdaki suyu da boşaltıyoruz ki yazın suyumuz çoğalsın. Daha önce de onu videoda belirtmiştim. Bugün hem çapa yapacağız hem de <clears throat> nitrat gübre atacağız bunların dibine azar bir şekilde. O da niye? Tohumlar daha dolu, daha besli olsun diye. Çok fazla atmadan hemen diplerine. Arkadaşlar işte görüyorsunuz otlar büyümüş. Yazında biz fasulye ekeceğimiz için bu otları daha fazla büyümesine izin vermeyeceğiz. Pullukla çevireceğiz bunları. Traktörümü de bugün getirdim. Onun da çekimini yaparız. Kısaca traktörümüzü tanıtırız. Yaptığımız işleri gösteririz. Daha başka videolarım da olacak. Bu karşıda gördüğünüz Ford Escort. Bu aracı da internette çok kötülüyorlar. Bunun hakkında da bir video çekmeyi düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz yaptığımız işleri. Umarım faydalı olur. Evet arkadaşlar, bu iki sırayı gübresini attım. Şimdi göstermek için sizlere de video çekiyoruz. Böyle kofamızı doldurduk, nitratımızı. Bu sıraya atacağım şimdi. Çok fazla böyle biz bu şekilde böyle sert mahsulü atmıyoruz. Hem yaprakları zarar görmesin diye. Hem de fazla gübre şey olmasın, zebil olmasın. Artı otları da büyütmenin bir anlamı yok. Gördüğünüz gibi otları çapa yaptık. Çapa yapmasaydık ne olurdu? Otlar daha çok büyürdü, baklamızı sarardı. İstediğimiz mahsulü verimi alamazdık. Bu nitrat gübresini de çok fazla atmıyorum. Sadece baklamız taneleri iyi tutsun diye, daha dolgun olsun diye. O yüzden az miktar diplerine atıyoruz. Çünkü benim toprağımda da nitrat eksikliği olduğu için bu şekilde takviyeliyorum. Yoksa çok böyle zirai ürünlere ile yani gübre olsun, ilaç olsun düşkün birisi değilim. Daha çok doğal olsun istiyorum. O yüzden fazla atmadan destekleyici amaçlı gübremizi atacağız bu şekilde diplerine. Şu şekilde arkadaşlar. Daha iyi görün diye bu tarafından da atabiliriz. Bu şekilde işte uygulamamızı yapıyoruz. Cenab-ı Allah bereketini versin, yemek nasip etsin. İnşallah diyorum. Ekenler varsa da onların da aynı şekilde mahsullerine Rabbim bereket versin. Evet arkadaşlar, Solis 16 traktörümüzü bugün bahçemize getirdik. Bugün bu otları alt üst edeceğiz. Fazla uzamış. Şimdi kısaca hemen biraz tanıtayım motorumuzu. 3 silindirli Mitsubishi motor var. Japon, Yanmar, Hindistan Solinka ortak yapımıdır. İzmir'de üretiliyor traktörler. Şimdi traktörün 3 ileri, yani 3 ileri derken 6 ileri oluyor. 3 tanesi tavşan, 3 tanesi de kaplumbağa olmak üzere 6 vitesten oluşuyor. Yine aynı şekilde geriler de tavşan ve kaplumbağa 2 vites. Bu da önlere çekere geçirmek için. Bu da ortaya aldığınız zaman boşta oluyor şu şekilde. Bu şekilde tavşan, bu şekilde de kaplumbağa oluyor. Vitesler 1. Zaten üstünde şeması var. R geri şu şekilde. Bu da kuyruk milini çalıştırıyor. Bu da damper için. Onun haricinde koltuk emniyet kemeri, yükseklik alçaklık ayarı, ileri geri ayarlar. El gazı. Motorumuz dediğim gibi 3 silindirli Mitsubishi marka. 16 beygir. 2700 devirde de yaklaşık olarak 48 Newton metre tork üretmekte. Şimdi buna bir takım pulluk ayarları falan yapacağım ben. Onları da elimizden geldiğince gösterelim arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi benim pulluklarım ayarsız. Şimdi onları ayarlıyorum. Koyarsınız, süreceğiniz yerle de alakalı gerçi de. Gördüğünüz gibi arkalar değmiyor. Önce pulluğumu şöyle indiriyorum. Değmesi için. Bir de yatıklık ayarı yapacağız. Bunun haricinde başka bir işimiz yok. Evet. Şu anda bu tamam. Şuradan biraz ayar yapalım. Yan ayarlarını yan kollardan. Bunları da biraz böyle deviriyorum. Hafiften. Şu anda ayarımız iyi diyebiliriz. Tam oturdu pulluklar gördüğünüz gibi. Devrilme şekli de bu tarafa doğru. Şimdi araçta beğenmediğimiz yerler var arkadaşlar. Kalitesiz. Mesela şu havalandırma. Ondan sonra bu plastikler. Şunlar. Gerçekten kötü. Hemen bir kışta soldu. Bu da aynı şekilde. Gördüğünüz gibi burada arka aydınlatma lambasının plastiği çok kötü. Bir de bu tekerlekler, daha önce bunun videosunu da çekmiştim. Bunları ters çevirmiştim. Bu gergi kollarım. Şunlar. Gördüğünüz şu kollar. Bunlar böyle buraya lastiğe değiyordu. Lastiği çiziyordu. Jantımı bozmuştu. Yani bunların bu motorun şeyleri, sorunları. Eksileri diyelim daha doğrusu. Onun haricinde bir de bu Bu da bazen takılma yapıyor. Yağlamazsanız bunu da takılma yapabiliyor. Vites kollarını falan yağlamanız lazım. Ondan sonra boşa alma şeylerini, frenleri. Bunlar çok çabuk maalesef takılıp kalıyor. Buralar mesela şu nikelajlar hemen soldu. Ama motorun artıları da var. Ne gibi? Manevrası çok yüksek. Küçük yerlere girip çıkabiliyor. Gücü de yerinde ama tek çekerde iş yapmıyor. Onun haricinde mesela 4 çeker aldığınızda kesinlikle sökemeyeceği, edemeyeceği bir şey yok. Gerçekten güçlü bir makine, boyuna göre, fiyatına göre beklemediğim performansı sergiledi. Mutlaka eksikleri olacaktır ama bana göre artıları daha fazla. Çeker her zaman çekerdir. Yani küçük olmasının da çok avantajları var. Benim burada yeni ektiğim fideler var. Onların arasında dolaşabilmek benim için çok önemli. Dönmedikten sonra bana güçlü olmuş, şey olmuş çok önemi de yok yani. Manevra ilk etapta çok önemli. Yani ben ileride seracılık yapmayı düşünüyorum. Burada bahçemde. Seraya da böyle küçük bir makine iyi olur diye düşünüp aldım. Tavsiye eder misin diye sorarsanız tavsiye ederim. Parasına göre gerçekten güzel makine.
Toprağın tabının tam olmaması, otun da çok yoğun olması işimizi biraz zorlaştırıyor ama evet.